Ey İsrail, yıkılasın, enkazını göreyim, sana devlet diyenin yüzüne tüküreyim. Gazze benim, Batı Şeria benim, Filistin benim, Kudüs benim. Sense şu dünyanın sahte saltanatına kurulmuş aciz bir sefil. Ben Selahaddin Eyyubi'yim. Sana en başında da haddini bildirdim. Merak etme, gün gelir, devran döner, yine bildiririm. Sen sanırsın ki bu dünya senin ama ümitlenme. Sana haddini öyle bir bildirecek ki Rabbim, kaçacak yerin yok. Dünyada da peşindeyim, ahirette de yakandan düşmeyeceğim bilesin. Ey İsrail, yıkılasın, enkazını göreyim, sana devlet diyenin yüzüne tüküreyim.